Herkese merhaba. Bugün sizlerle tablet kitap kılıfı yapıyoruz. İkisini ayrı ayrı değil, birleşik bir şekilde organizer şeklinde yapacağız. Hedeflediğim şeyi anlatmak istiyorum size. Bittiğinde e, kitaplarımı, defterlerimi ve tabletimi bu şekilde muhafaza etmek istiyorum. Buradaki amacım da bunları çantama attığım zaman çok karışık oluyordu ve kitaplarım hani deforme olabiliyorlardı. Aynı zamanda çantama attığım herhangi bir sıvı materyalin dökülme durumunda zedelenmesini istemiyordum. Bunun için de ne kullanacağım? Su itici özelliğe sahip dijital baskı bir kumaş kullanıyorum. Bunlar su geçirmiyorlar. O yüzden bunu tercih ettim. Astar olarak da poplin kumaş tercih ettim. Zaten evimde bunlar vardı. Ekstra bir şey almadım. Bunun dışında bir tık koruyuculuk da katmasını istiyorsanız eğer böyle elyaf kullanabilirsiniz. Bu elyafın şöyle bir durum var. Çok kalın. Şurada görünüyordur diye düşünüyorum. Evet. Bunu ben ikiye bölmek istiyorum şu şekilde. Ortasını ayırıp çok rahat ayrılıyor. Ama önce ölçü almam lazım. Aslında şurayı sabit alırsak daha mı iyi olur? Fark etmez. Biraz büyük yapacağım. Hem dikiş payı olduğu için hem de geniş olması için. Ölçerek de yapabilirsiniz. Ben ölçmüştüm bunları zaten daha önceden. Burayı yirmi beş santim. Boyunu da otuz santim olacak şekilde düşünmüştüm. Hatta not almıştım. O ölçülerle de gidebilirsiniz. Şurada boşluk oluştu. Bunu da kesin dikelim. Evet. Bu bizim tabletimizin ana kısmı. Şuradaki boşluğu da kesiyorum.
Bir de kitaplarımızı koymak için bir göz daha yapacağız. Ben size. Şimdi bunları birleşmiş gibi düşünebiliriz. Bizim şu an için e, cebimiz, yani tablet koyacak cebimiz ve kitap koyacak cebimiz hazır diyebiliriz. Bunun yanında bir de kapak yapmamız gerekiyor. Kapağı da şöyle, ben bunu ikiye katlayacağım. İhtiyacım kadarını kesip şu şekilde bir kapak yapacağız şuraya. Tamamdır. Bununla işimiz bitti. Şimdi hedeflediğimiz şeyi yapmak için bir de astar yapmamız lazım. Astarı nasıl ayarlayacağız? Evet, astarımızın birincisini kestik. İç, çantamızın iç astarı hazır. Şunlar birlikte olacak. Şöyle. Şimdi kitap koymak için olan gözümüzün astarını hazırlayalım. Burada ben bu kumaşa ek yapmak istiyorum. Hem model olması için. Burayı da bu şekilde kesiyorum. Kumaşı çünkü başka türlü kullanamayız. Şurayı da bölmek istemediğim için bunu alıyorum. Bunun işimiz yok. Burası ayrı bir kısım. Bir de kapak yapacağımız yer vardı. Kapak için de bunu kullanabiliriz. Buradaki şeyi, parçayı aynısından kesiyorum. Bunlara uygun elyaf kesmemiz lazım. Aslında bunlara da değil, sadece bunun ölçüsüne göre. Bir ölçü yeterli. Kayabilir çünkü elyaf çok şişman ve ele avuca sığmıyor tabiri caizse. Şu şekilde ikiye böleriz ve birbirine eş iki parçamız olmuş olacak. Evet. Böyle oldu. Şimdi geldik kitap cebi kısmına. Burada herhangi bir elyaf kullanımı olmayacak bu arada. Bu çok kalın ama bizim önceliğimiz şu anda bunu tam olarak buraya iliklemek. Evet, makineye getirdim. Şimdi dikmek istediğimiz şeyleri önce bir dikelim. Acil olan. Burada bunu dikeceğiz.
Bunu ütüleyeceğiz. Şimdi diğer dikecek olduklarımıza geçelim. Çünkü bunları da ütüleyeceğiz. Tek seferde ütü yapmak istiyorum. Evet. Bunu da diktik. Şimdi burada fazlalık olanları ben keseceğim. Çünkü bunu geri döndürdüğümüzde şişmanlık yapmasını istemiyorum. Döndüğü zaman da tekrar dikeceğiz çünkü bunu. Şimdi bunu geri çevireceğiz. Bu şekilde ütüleyeceğiz bunu. Ütüleyip geldim. Bu şekilde kibar bir hal aldı. Şimdi bunlarda şöyle bir şey yapacağız. Şu kenarlardan incecik bir dikiş geçeceğim. Ben şişman durmaması için, kımıldamaması adına. Bunda da ütülediğim şu kısmı, yani aslında şöyle bir şey bu. Şuradan tekrar dikiş basmak istiyorum. Çünkü kaymasını veya potluk yapmasını istemiyorum. Onu yapalım şimdi. Evet. Kapak kısmımız tamam. Bununla bir işimiz kalmadı. Şimdi bu kısmı dikeceğiz. Bunu nasıl dikeceğiz? Şu şekilde keseceğiz. Burası böyle olacak. Şu alt kısmını keseceğim ben. Bunu da Kenardan dik, çok kenardan dikmemiz lazım. Çünkü diğer çantayı da diğer tarafa da ekleyeceğimiz için fazla içeri girmek istemiyorum. Olabildiğince kenardan, yine bunu iğneleyelim biz her ihtimale karşı. Bunları artık birleştirebiliriz. Yani hepsini bir de birleştirebiliriz. Tek tek de birleştirebiliriz. Uğraşmamak için şu şekilde yapabiliriz aslında. Bunun yeri burası. Bu bu şöyle buraya gelecek. Üstten iğneleyelim kaymasın. Altları birleştiririz. Evet, tamamen bunu hazırladık. Şimdi dikme zamanı diyorum. Şimdi burada fazlalık olan kulaklı kısımları kesmemiz gerekiyor. Çünkü ters çevirdiğimizde şişmanlık yapmasını istemiyoruz. Özellikle elyafın. Şimdi kılıfı da e, dikmek istiyorum. Kılıfı diktikten sonra birbirine geçirip öyle ilerlemek istiyorum.
Allah'ım. Burada boşluk bırakmayı unuttum. Neyse, sökeceğim orayı artık, yapacak bir şey yok. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Bunu ters çevirmiyorum. Bunu ters çeviriyorum. Pardon. <coughs> Şimdi. Evet, ütü kısmını hallettim. Hatta ütülerken burayı iğneledim bu şekilde. Şimdi şurada ekleme yapmamız gereken bir şey var. Bu diktiğimiz e, kapağı şu şekilde. Şuraya eş, eşlememiz lazım ki dikerken komple dikip gidelim. Şunları çıkartıyorum o yüzden, şu iğneleri. Bunu buraya ekliyorum. Şimdi burada ölçü olarak tam ortalarsak iyi olur. Şu şekilde gelecek. Dikmeye başlıyorum artık. Makineyle şu an için işimiz bitti. Genel olarak çantamız da bitti. Şimdi bunun iplerini keselim. Böyle bir çıt çıt makinem var. Bunları da almıştım daha önceden. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bunlardan birini kullanacağım. Renk olarak hangisi uyar bakalım. Kırmızı uyar gibi.
Bir alt alalım. Bir üst alalım. Bu şekilde. Nasıl yapıyoruz? Şimdi burada çıt çıt nereye gelmesini istiyorsak örneğin buraya. Bunu deliyoruz. Altını da deliyoruz. Üstüne deliyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir delik olacak. Şurası da delik. İkisi birbirine eş olsun istiyoruz çünkü. Sonra çıt çıtımızı alt kısmıyla birlikte ayarlıyoruz. Bunu geçiriyoruz. Arkasına da üst olacak kısmı geçiriyoruz. Bu çıt çıt makinesiyle uygulayacağız. Bu tamam. Şimdi uygulayalım. Ha, oldu. Tamam. Aynısından eğer istiyorsanız buraya ve şuraya da yapabilirsiniz. Ama ben gerek duymuyorum. Evet, neler yaptık? Başta hedeflediğimiz zaten kitabımızı, tabletimizi ve e, defterimizi buraya rahatlıkla aldırabilmekti. Şimdi neler yaptık bakalım. Ön gözümüze kitap koymak için bir yer yaptık, cep yaptık. Ben çıt çıt kullandım. Bu şekilde açılıyor. Kalemlerim, not defterim ve tabletim. Hepsini rahatlıkla sığdırabildiğimiz bir çanta elde etmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.